Evet değerli arkadaşlar, Doğan Holding hissesine geldik. Doğan Holding çok uzunca bir süredir kırmızı hareketli ortalamanın üzerine atmıştı. Zaten bizim de Doğan Holding ile ilgili ilk alış önerdiğimiz seviyeler 26 Temmuz tarihiydi ki buradan itibaren bu hissede çok ciddi bir ralli başlayabilir. Birlerin üzerine atabilir ve dolayısıyla yeni bir belki 10 yıldır devam eden çok önemli düşüş trendi bitebilir mesajları vermiştik ki bu hisseyle ilgili bizim beklentilerimiz önümüzdeki 1-1,5 yılda çok ciddi anlamda büyük hedefler ve bunu koruduğumuzu zaten sizlerle de paylaşmıştık. Gerilemeler, tabii ki gerilemeleri bu noktada ilk alış verdiğimiz 56-55 bölgesinden itibaren ciddi bir prim sonrası kademeli bir şekilde biz geri çekilmelerde de alıştan bahsetmiştik. Önemli seviyelerden bahsetmiştik. Tabloda görüldüğü üzere aslında bu gerilemenin başladığı seviyelerden itibaren bir zayıflama ihtimalinden, bir düzeltme ihtimalinden bahsetmiştik ama belli bir noktadan sonra tamam artık gerilemenin devam edebileceği ve 76-77'lere kadar gelebileceğinden bahsetmiştik. Geldiği seviyeler şu an için 80 seviyesinin hemen altında. Çok önemli kırmızı hareketli ortalama. Bu seviyeye dokunup önümüzdeki günlerde Doğan Holding'de bir hareket tekrar görebiliriz. Kontrollü bir geri çekilme devam ediyor. Belki yeni haftada Doğan Holding'le ilgili bir takım olumlu gelişmeler olabilir mi? Teknik olarak bakıyoruz tabii ki. Burada mavi hareketli ortalama 74'lere denk geliyor. Buraya dokunup sert bir tepki ihtimali söz konusu olabilir diyoruz. Bunu izlemekte fayda var. Bir süre sonra büyük ihtimalle biz Doğanlar'da tekrar güçlü bir trend hareketi göreceğimizi söyleyebiliriz. Günlüklere hemen dönüyorum. Çok fazla da uzatmak istemiyorum çünkü oldukça fazla hissemiz var. 79 kapanış. Evet, aynen. 81-77 bu aralık içinde seyretmesi beklenebilir. Haftalıklardan bu bölgeler oldukça uzak. Şu an için buradan bahsetmiyoruz. Aylıklarda baktığımızda evet aylıklarda da çok uzak bir aralıkta. Dolayısıyla yıllıklarda, aylıklarda herhangi bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Eksiye geçecek mi? Burası önemli. Eksi artı yapabilir ama sonrasında büyük ihtimalle yukarı yönde bir hareket görme ihtimalimiz yüksek. Enka, dün bahsetmiş olduğumuz bu hisse, gün ortasında bahsetmiş olduğumuz bu hisse bizim endeksten güçlü, daha güçlü olabilecek bir hisse olarak bahsediyorduk ki ilk alış verdiğimiz, ilk alış ya daha doğrusu gördüğümüz seviye 4.44'tü ve buradan itibaren hareketin 4.70'lere kadar, 75'lere kadar bir ilerleyenden bahsetmiştik ve gerçekleştiğini en azından 70'lerin üzerini gördükten sonra düzeltme olduğunu gördük. Son iki günde özellikle dün de bu seviyeden bir alış gelip 4.61'lerin üzerinde bir kapanış oluşması ihtimalinden bahsetmiştik. Bunun gerçekleştiğini görüyoruz. Enka, evet, bugünden itibaren tekrar Enka'da daha önce görülen o 4.70'lerin üzerinde 4.66'ların üzerine atıp 4.70'lerin üzerinde bir hareket görebilir miyiz? Evet, böyle bir ihtimal artık giderek artıyor. Bunun anlamı Enka'da daha önce görülen 4.75'lere ve üzerine doğru hareket Olumlu gördüğümüz bir kağıt olduğu için bu hisseyi sizlerle paylaşıyoruz sık sık. Bu tabloda Enka'da şunu söyleyebiliriz. Dünkü kapanış 4.61 üzerinde dikkat çekmiştik. 4.62 olması manidardır. Çünkü biz 4.61 demiştik. Üzerinde bile kapanış oldu. Bir istek var belli. Burada hareketin nereye kadar gidebilir? Bugün özellikle 4.59, 4.60 önemli destek bölgesi. 4.59 altında saatlik kapanış oluşmadığı müddetçe hareketin 4.65'lerin üzerine, yani 4.65'leri yukarıya dönerek 4.71'leri tekrar görme ihtimali artabilir. Haftalıklar tarafında da 4.57 üzerinde kaldığı müddetçe 4.77, 4.87, aynı şekilde aylıklar tarafında da benzer tabloyu, benzer hareketi beklediğimizi burada söyleyebiliriz. Onun için Enka'da bizim tablomuzda 16, evet bakıyoruz 16, 16'nın üzerinde 21 ve buradan itibaren bir hareketin devamını bekleyecek olursak 31, yani 33'e denk geliyor. Yani bu 4.62 üzerinde 4.62'ye 30 eklediğimizde 4.93 yaptığını söylüyor. 4.93, 4.95, 4.95, yani Enka'da aslında 5'lere doğru 4.97, 5'lere doğru hareketin varlığı, isteği artabilir. 18'i görmemiz yeterli. Şu an kaçtayız? 16.35, yani bizim HDTR dalga göstergemize göre baktığımızda bu ihtimalden bahsediyoruz. Evet, bugün de bu seviye üzerinde bir hareket gördüğümüzde çok büyük ihtimalle biz Enka'da güçlü bir hareket göreceğiz. Enka ile ilgili yorumumuz şimdilik bu kadar. Hemen isterseniz başka bir hisse, hangisi? Turkcell. Turkcell'e hemen dönelim. Turkcell'i de güçlü hisseler içinde görüyorduk. Son 4-5 günlük yükselişin ardından tekrar ortalamaların altına çekilen bir hareket. Şu anlamda güçlü görüyoruz. Aslında çok uzun süreli bir düşüş trendi vardı ve bu düşüş trendinin bir dip süreci ihtimalinden bahsediyorduk. Şu an için o ihtimalin devam ettiğini söyleyebiliriz. Kritik 48 iş saatine girildi. Yani pazartesi salı kapanışı burada özellikle 9.88 üzerinde olması ihtimali söz konusu. Böyle bir durumda büyük ihtimalle ortalamaların üzerinde hareket ile birlikte önümüzdeki haftadan itibaren biz Turkcell'de yeni bir hareket görebilir miyiz? Bunu izliyor olacağız. Büyük ihtimalle böyle bir ihtimalden bahsedebiliriz. Dünkü kapanışı eğer dikkate alacak olursak kaç kapattı? 9.82 kapanışı. Evet, 9.82 kapanışını dikkate aldığımızda haftalıklar tarafında 9.96'nın altında 9.86, 9.76. Buraya kadar bir ihtimal, bir geri çekilme normal olur. Ama bu bölgede şunu söyleyebiliriz. Endekste ciddi düşüşler olsa da bu hissede endekse göre baktığımızda bakın değerli arkadaşlar önemli bir düşüş süreci vardı. Görüldüğü üzere yani endeksten zaman zaman daha fazla düşmüş, uzun süreli düşüşler olmuş. Bunun artık geldiğimiz nokta itibariyle eğer şöyle bakacak olursak neredeyse son Hemen söylüyorum. Şu anki seviye 1, 2, 3, 3,5. Son 3,5 yılın neredeyse en düşüklerinde ve önemli bir dip bölgede. Ve biz bundan sonra Turkcell'de bir dip sürecinin artık netleşmeye başlayacağını, gerileme sonrasında şuradan eğer bir trend çizgisi çizecek olursak hemen bir trend çizgisi çekelim. Biraz daha detaylı yorum yapmış olalım. Yükselen trend diyoruz. Evet, trendin dokunduğu seviye. Bugün itibariyle belki de burada 9.80'ler, hemen tablomuza bakalım. 9.79, 9.76 ihlal, sonra bu seviye üzerinde tutunup sonrasında 9.88'lerin üzerine atma ihtimali ve tablomuzda bahsetmiş olduğumuz haftalık aylık hedeflere önümüzdeki haftalarda gelmesi ihtimali söz konusu olabilir. Ama trend açısından değerlendirdiğimizde, ortalama açısından değerlendirdiğimizde salı günkü kapanışı Turkcell'de çok önemsiyoruz. Burayı izliyor olacağız. Evet, isterseniz hemen buradan hafta içinde Pegasus hissesini tavsiye, daha doğrusu yakalamıştık ve sizinle yorumlamıştık. 12'ler bölgesinden itibaren bu hisseyle ilgili olumlu bir beklentimiz söz konusuydu. Hareketin ilk etapta bahsetmiş olduğumuz seviyelere ulaştığını görüyoruz. Dünkü gerilemede normal diyoruz. Zaten bir trend hareketi değil ama bu hissede bir dip sürecinin artık sonuna gelindiğini, görüldüğü üzere uzun süreli düşüşün bittiğini, bir dip sürecinden ve bu dip sürecinin de orta uzun vadede bu hisseye yatırım yapılabilecek işaretler vermeye başlayacağından bahsetmiştik. Bakın bizim bir gün önce dikkate aldığımız ve ertesi gün çok sert bir yükselişi yakaladığımızı görüyorsunuz. Yani zamanlama önemli olan burada ve hedefin şu an için noktasına geldiğinden bahsedebiliriz. Bir süre daha bu bölgede, hangi bölgede isterseniz hemen bakalım. 12-15'i kapanışı dikkate alacak olursak 12-15 ki biz bir 12-10'larda bunu yakalayıp sizlerle paylaşmıştık. Şimdi tablomuza baktığımızda hemen bakalım 12-15, evet. 12-16 altında 12-06 önemli bir destek. 12'lerin altına çok fazla gelmeden yine kademeli bir şekilde bakın 12.48 kaç görülmüş en yüksek? 12.48 değerli arkadaşlar. Yani nokta hedefi yakalanmış durumda. Haftalıklarda, aylıklara baktığımızda 12.32 üzerindeki her hareketlikte 12.45'in üzerinde bu sefer 12.70'leri konuşacağımız dönem olur mu? Evet, olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor. İlk defa da alıcılı bölgeye geçti.
En azından birkaç gün daha burada alıcı olması önemli olacak. Şu an için yükseliş, sert düşüş, bu noktada baktığımızda yatay trendin bir süre daha devamını göreceğiz gibi gözüküyor. Ama bu hisseyi biz her fırsatta gördüğümüzde en azından aynen burada olduğu gibi ertesi gün yükselebilecek ihtimalini düşündüğümüzde sizlerle mutlaka paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun dışında sizlerle paylaşacağımız herhalde başka hisse, şu yakında çok da fazla hisse evet yok. Eğer bir hisse gördüğümüzde mutlaka sizlerle bunu paylaşacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve tavsiye etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyoruz.